Guguk kuşları umursamaz anneler olarak bilinir. Böyle bilinmelerinin sebebi guguk kuşlarının yumurtalarını başka kuşların yuvalarına koymasıdır. Peki bu yavrulara ne oluyor? Yeni anne babaları onları kabul ediyor mu? Kuşlar kendilerinden olmayan yavruları evlat edinir mi? Guguk kuşlarının sayısına bakarsak bu soruların cevabı evet gibi görünüyor. Üvey de olsalar aileleri onlarla ilgileniyor. Guguk kuşları bunun yanı sıra oldukça da bencildir. Yumurtadan çıkan guguk kuşu yavruları diğer yumurtaları yuvadan aşağı atar. Peki yumurtayı büyük yırtıcı bir kuşun yuvasına koyarsanız ne olur? Bir kuş yuvasına konan yumurtayı fark eder mi? Peki yumurtadan çıkan yavruya ne olur? Videomuzun kahramanı işte bunu test etti. Bu çiftçinin birkaç tane yumurtası, iki de kartalı vardı. Bu ikisi çiftleşip yumurtlamıştı. Aile olmayı bekliyorlardı. Çiftçi bir tane tavuk yumurtasını alıp kartalın yuvasına koydu ve kartal yumurtalarından da birini alıp tavuğun yuvasına koydu. İlk başta ikisi de aradaki farkı anlamayıp kuluçkaya devam etti. Ama yumurta çatladıktan sonraki tepkileri çiftçiyi şaşırttı. Tıpkı pembe dizilerdeki gibi tavuk doğan yavruyu kabul etti ve onu diğer yavrularından ayırmadı. Tavukların annelik duygusu gelişmiştir ve başka hayvanların yavrularına bile annelik yapabilirler. Gururlu kartallarsa kibirli birer aristokrat gibi davrandılar. Yumurtanın değiştiğini hemen fark ettiler ve çiftçiyi hiç affetmediler. Çiftçinin anlattığına göre kartallar yuvalarındaki yabancıyı dikkatle izlemişler ve yalnızca kendi öz yavrularına yemek vermişler. Hikaye çiftçinin bu iki yavruyu öz ailelerine vermesiyle son buluyor. Tavuk bu değişimi ya hiç fark etmedi ya da hiç umursamadı. Kartallarsa yavrularına şefkatle yaklaştı. Bu durum çiftçiyi epey şaşırttı. Kuşların zekasına bir kez daha hayran kaldı. Eğer bu hikayeden biraz uzaklaşıp kartalları incelersek, eski çağlardaki insanların neden bu kuşları zeka, güç ve kibirle özdeştirdiklerini anlarız. Bu kuşlar Antik Mısır'ın en güçlü tanrısı olan kartal kafalı güneş tanrısı Ra'nın simgesi olmuştur. Bazı Kızılderili kabileleri de diktikleri totemlerde kartalları ayıların ve kurtların arasına yerleştirmiştir. Kartallar yalnızca yırtıcı ve acımasız avcılar değil, aynı zamanda iyi birer anne babadır da. Çiftçiler yuvayı birlikte kurar ve uzun yıllar bu yuvayı kullanırlar. Dişi kartallar genellikle aynı anda bir ya da iki, nadiren de üç yumurta yumurtlarlar. Çoğu kuş türünde anne yuvayla ilgilenirken baba da yuvaya yemek getirir. Ama kartallarda bu görevi anne de baba da sırayla üstlenir. Erkek kartal da dişi kartal da kuluçkaya yatar ve yavruların güvenliği ikisinin de sorumluluğundadır. Kartal yavrularının doğumdan hemen sonra anne ve babalarının dikkatini çekmek için birbirleriyle dalaşmaları ilginçtir. Yavrulardan en zayıf ve sağlıksız olanı kardeşleri tarafından saldırıya uğrayarak ölür ve kendisine yaşama şansı tanınmaz. Neyse ki çiftçi yavruları zamanında değiştirdi de böyle bir durum yaşanmadı.